<coughs> İnanılmaz kötü kokuyor. <coughs> Çok salak saçma bir şey var. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vlog kanalımın ikinci videosuyla karşınızdayım. Şimdi bugün ne yaptık? Bugün sizin için Deep Web'ten saçma sapan bir kutu için açık arttırmaya girdik ve sipariş verdik. Bu kutunun içinde ne var? Herkesin sipariş verdiği kutularda saçma sapan şeyler çıkıyor. Bakalım bizimkilerden ne çıkacak merak ediyorum ben de. Şimdi öncelikle kanalıma ilk defa rastlıyorsanız bize destek vermek için like atıp abone olabilirsiniz. Biraz bekliyorum. <clears throat> Dışarısı da bugün güzel aslında da neyse. Evde kalmaya devam. Evet, abone olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, Deep Web nedir? Şimdi Deep Web'in içindeki görüntüleri vermek ne kadar yasal olduğunu tam olarak bilemediğim için size birkaç tane animasyonla bunu anlatmaya çalışayım. Şöyle diyeyim, Deep Web internetin karanlık yüzü. Zaten bu kutularda Dark Web'ten sipariş veriyorsunuz. Deep Web, Dark Web'i kapsayan bir yer gibi düşünebilirsiniz. Şimdi Deep Web'de ne olarak fark var? Şöyle fark var. Normal bir Google tarayıcısıyla giremiyorsunuz. Yani Chrome, Mozilla, Opera ile girilmiyor. Tor isminde bir tarayıcı indirmeniz gerekiyor. Bu da soğana benzeyen bir sembol olan bir tarayıcı açıkçası. Şimdi Deep Web'de işte silah satışıdır, saçma sapan görüntülerdir, işte çocuk kesenler, işte ne bileyim adam kesenler, yok ayin düzenleyenlerin görüntüleri. Biraz serbest, free takılan bir ortam anladığım kadarıyla. Ben öyle anladım açıkçası. Şimdi içerideki görüntüleri tam olarak veremediğim için bunun nasıl alındığını size anlatayım arkadaşlar. Deep Web'de takip edilememe gibi bir olay var mı? Şimdi herkesin dilinde bu var. Evet, takip edilemiyor diyorlar. Ama şöyle bir şey var. Siz bunu almak için bir Bitcoin'le alıyorsunuz. Yani bir Bitcoin'le değil tabii ki, işte 0.02 Bitcoin'le alıyorsunuz. Açık arttırmaya katılıyorsunuz. Şimdi Bitcoin de zaten bildiğiniz üzere çok pahalı bir para birimi ama hiçbir ülkeye ait bir para birimi değil. Sanal bir para birimi, kripto bir para birimi. O yüzden hani insanlar takip edilemediğini düşünüyor. Fakat bu sanal veya işte kripto para birimini almak için de sizin kendi kredi kartınızla ya da herhangi bir kartla onu almanız gerekiyor. Para yatırmanız gerekiyor. Bu yüzden hani hiçbir yerde takip edilemiyorum olayları aslında birazcık yalan. Öyle diyeyim size, böyle bir şey mümkün değil tabii ki. Yani bunun FBI'yi var, CIA'yi var, MIT'i var, onu var, bunu var. Sizi takip ederler. Siz öyle kafanıza göre ben takip edilemiyorum diye internette biraz zor gezersiniz. Şimdi arkadaşlar bu saçma sapan dandirik, saftirik bir kutu geldi. Bunu bir açalım istiyorsanız. Üstü de bayağı siyah kaplı, bayağı korkutucu duruyor. Şöyle aslında bildiğiniz siyah, yani kutu siyah değil de siyah bantla kaplanmış bildiğiniz yani. Şöyle bir açalım. Yalnız bantlar sağlammış ha. Haklarını verelim yani. Ben bu mevzuya birazcık bıçakla girmek istiyorum ya. Bir dakika. <clears throat> Evet. Şimdi bu mevzuya birazcık bıçakla girişelim arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz saçma sapan kutu. Bu da ben.
Ah. Hadi bakalım. Bir şey diyeyim mi? Kutu iğrenç kokuyor. Oo, kutunun içinde kutu çıktı. Onu da keseriz, sorun değil. Lan o kadar şey söyledik internetten. Kutuyu açmak kadar zor değil. Her yerini bantlamışlar arkadaşlar. Neyse. Ufak bir yarabildim <laughs> şöyle. En azından içinden çıkarıp çıkarıp bakalım. Abi şey vardı hep açanların kutularında işte haç işareti falan filan. Bana gelene bak. Bu ne abi? Nedir ya? Kafası olmayan saçma sapan bir oyuncak bebek. Şu üstündeki de şunu at gitsin. Üstündeki de şeyler gözlük bezi bildiğin. Geç. <coughs> İnanılmaz kötü kokuyor. Bu ne lan? Garip kureva bir şey var burada. Oyuncak bebek var da. <coughs> Salak saçma bir şey yapmışlar. Ay kafasını kopardım. Bunun üstüne böyle kana benzeyen saçma sapan lekeler var. At gitsin abi, bu ne? Bu arada evde eldiven aradım, bulamadım. Eldiven olsa eldivenle açacaktım ama neyse, elimizi yıkarız. Açana kadar öldürmez herhalde. Kutuyu daha fazla genişletmek istiyorum ama birazcık zor genişliyor. Pamuk şu an yere attığım şeyleri kokluyor. Pamuk bile kokluyorsa uzun süre sıkıntı var demektir. Gel oğlum. Gel Pamuk. Gel. Gel kutu açıyoruz. Gel sen seversin gel. <laughs> Pamuğa merhaba diyeyim. Uy. Oo, bak bu güzelmiş. Bunu temizler kullanırım ben. Bu maskenin ne olduğunu bilenler şu an gülüyor, bilmeyenler de bu ne diyor. Şimdi Joker maskesi falan değil bu aslında. Çakma bir Anonymous maskesine benziyor bu. Saçma sapan hackerlar var ya ülkelere saldıran böyle. Onlara benziyor. Üstüne biraz kan lekeleri vermeye çalışmışlar. Yani işte birazcık korkutucu olmuş ama yani şu an benim koku alma duyum yok. Gitti yani. Kutunun içinde bir şey var. Kavanoz böyle. O kokuyor büyük ihtimalle. Bu kokmuyor hacı ya. Bunda koku yok. At gitsin bunu yıkarız kullanırız. Oo. Yalnız abi kutu rezalet kokuyor da. <coughs> Neyse. Çok eski model bir telefon çıktı. Odaklayacak mı bilmiyorum ama. Şöyle göstereyim size, odakladım. Aha böyle. Markası bile yazmıyor da tahminimce bu Nokia'ya benziyor ya. Dur içini açalım bakalım. <laughs> Vallahi içinde de markası yazmıyor diyecektim. Heh, yazıyormuş. Bak tahminim doğru çıktı. Nokia.
Kamerada gözüküyor mu? Umarım gözüküyordur. Telefon Nokia, içinde de saçma sapan bir batarya var zaten. Neyse patlamadan atalım. Bu arada arkadaşlar bunlar dediğim gibi açık arttırmayla satılıyor. Şu an biz bunu Türk lirası bazında yaklaşık olarak 4700 liraya falan aldık. Dolar düşükken alaydık daha iyiydi tabii ama. Evet, burada saçma sapan bebek kafası. Oyuncak bebek kolları. Abi şu an kazıklandık, yemin ediyorum kazıklandık. Bari gizemli bir şeyler çıkaydı. Herkesin çantasında yok çarmıh çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor. Bende de saçma sapan bir telefon çıkıyor ya. Dur açılıyor mu bakayım. Lan bari telefon çalışsaydı ya. Şimdi ince uçlu Nokia şarj aleti olan var mı beyler? Bayanlar. Bir tane bebeğin parçaları var ama bebeğin kendisi nerede bilmiyorum ben. Kafası, kolu, molu her şey burada az önce at. Aha. Aha geldik hacı. Bak. Bunun her yerini böyle kapatmışlar. İçinde çok değişik, inanılmaz değişik renkte bir şey var. <coughs> İnanılmaz kötü kokuyor. <coughs> Çok salak saçma bir şey var. Bu ne lan? Böyle dur, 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 ben bunu biliyorum ne yapacağım. Gel bakayım. Az önceki saçma bebekle yapacağım bunu. İğrenç. Ay, sesi duydunuz mu? Şu an mıncıklıyorum. Bak. <laughs> Evet, şimdi gelelim gerçeklere. Şimdi arkadaşlar, Dark Web, Deep Web gerçekten var. Bundan işte bir hackerla konuştuğumuz videoyu diğer kanalımda yayınlayacağım. Ama yani gördüğünüz şey büyük ihtimal jöle. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu gördüğünüz her şeyi ben ayarladım. Saçma sapan bir oyunculuk sergilemiş olabilirim. Açık söyleyeyim. Şimdi herkes kutuyu alıyor, böyle bantlıyor falan, tam siyah. Ondan sonra bana siyah kutu geldi diyorlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Siz yurt dışından bir şey söylediğiniz zaman herhangi bir ürün bile olsa bu ürünü gümrükte açıyorlar. Her türlü işlemden geçiriyorlar, içine bakıyorlar, köpeklere koklatıyorlar. Yani her türlü işleme maruz bırakıyorlar. O yüzden bu diğerlerinin açtığı türden bir video olmasın dedim. Biraz farklı bir video olsun dedim. Sonuna kadar izleyen zaten mevzuyu anlamıştır. Yani milleti böyle kandırmaya gerek yok. Şu prodüksiyon bana 50 liraya mal oldu.
Jöle de kokmuyormuş bu arada. İyi numara çektiysem umarım hoşunuza gitmiştir ama benim buradan vermek istediğim mesaj şu arkadaşlar. Yani ben Deep Web'ten kutu söyledim. Geldi bana, içinden göz çıktı, kaş çıktı, organ çıktı, o çıktı, bu çıktı. Aha bu çıktı. Bak gördün mü? Sen Deep Web'ten kutu söylersin belki ama ülkeye öyle bir şey sokamazsın. Çünkü şöyle diyeyim size. Mesela yurt dışından bir motosiklet kaskı söylediğin zaman bile, bak motosiklet kaskından bahsediyorum. Bunu X-ray'e koyduğunda ne olduğu belli olur. Bunun kutusunu gümrükte açıyorlar. İçinde ne var ne yok didik didik bakıyorlar. Hani babamdan biliyorum, biraz da araştırdım. Açıkçası böyle ülkeye herhangi bir şey sokmak, sakız sokmak bile kolay değil arkadaşlar. O yüzden yani şimdi Deep Web'ten onu söyledim bunu söyledim diye size bir prodüksiyon yapayım dedim ama hani umarım vermek istediğim mesajı anlamışsınızdır. Biz diğerlerinden biraz farklı bir kanalız. Biraz gerçekçi olalım dedik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Vermek istediğim mesajı almışsınızdır. Benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.